Biraz garibe kaçmıştı.
Aa, hamile kadın ne yapıyor?
Bu arada şeyi izledin mi? 9 Leyla mı ne?
9 kere Leyla.
9 kere Leyla. İzledin mi?
İzlemedim de bakacağım.
Ben bakayım dedim. Biraz yarısına kadar geldim. Sıkıldım.
Nasıl?
Sıkıldım, pek sevemedim.
Bakmayayım o zaman.
Yani devam edeceğim sonra, bitirmek istiyorum da.
Ya Haluk Bilginer'i severim.
Sıkıldım. Ya Haluk Bilginer'de hiçbir sıkıntı yok ama evet ikisi de iyi ama hani sonuç olarak şey iyi değil.
Bilmiyorum oyuncu. Demet Akbağ da iyi.
Hikaye sarmadı pek. Bilmiyorum. Sonunu getireceğim bakalım. Belki sonunda.
Fragmanı gördüm. Bir tane sevgilisi var herhalde, değil mi?
Hı hı, öldürmeye çalışıyor.
Karısını öldürmeye çalışıyor.
Hı hı.
Karısı da ölmüyor.
Zaten ana konusu o. Spoiler vermedik şu an.
Karısının adı Leyla mı?
Leyla. Hı hı.
Ha, tamam. Dokuz canlı Leyla gibi bir şey herhalde bu. Hani kedi misali.
Belki de şu an. <laughs> Belki olabilir. Birazcık televizyon izleyelim de.
Belki 10. da ölecektir. Spoiler olabilir bu.
Aa, ama dur. <laughs> Spoiler bilmiyorum ben. Ben de bilmiyorum. Sonunu izlemedim.
İzlemeden spoiler vermiş olabilir.
Sadece şu an şey yapıyoruz. Aa, Mischief. Yine birilerine ya.
Give bad news.
Bunu yaptık ya daha önce. Başka bir şey yapalım.
Şey yap.
Şıklarda ne var? Bunu
Give fake bad news.
aa, neyse tamam, bundan sonra onu yapalım. Kariyerim hakkında yalan söyledim. Şu an kariyerim yok. Ne diyebilirim?
Var diyeceğim ama.
Ha, kötü haber ver. Sahte kötü haber. Aa, biri şey buldu. Bunu tamir etme işi de bizde olsun.
Boom! Lumba Clunkus Esinoi. Riboglabe.
Üzdük durduk yere.
Artık. E, aptala bak gitti. Duş alıyor o kadar suyun içine.
Hiç şey yapmadı. Aa, bizimki yogaya gitti.
E hani biz temizleyecektik suyu.
Tamir edecektim de buraya giremem ki şu anda. Yıkanıyor çünkü.
O zaman yoga mı yapayım dedi. <laughs>
Kendi kendine yoga yapmaya karar verdi. Ben de bozmadım yani.
Canı çok sıkıldı demek, bir rahatlamak istiyor. Aa, kaktüs meyvesi var arkada. Kaktüs meyvesi toplayıp yememiz yok.
Bu mu?
Hayır hayır.
Ha, onlara dokunamıyoruz maalesef.
Kaktüsün üstünde var ya. O savaşçıya falan geçti.
Biliyorsun bu işi.
Hı, dengeyi bulamıyor. Ne güzel yapmışlar. Dengesini falan kaybetti.
Hı hı. Yine bir şey gidiyoruz.
O nedir?
Temizlemeye gidiyoruz. Yok. Yok kalsın o. İşi başkaları temizlesin.
Şu çıksın artık da bir şuraya
Artık kaç saat yıkanmayı planlıyorsun acaba beyefendi?
göl oldu göl.
Abi, o var ya bize elektrik faturası olarak geliyor. Sıkıntı orada. Azıcık bir şey bak.
Ya çık artık çık. Heh, çık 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 çık.
Heh, bunu tamir edelim.
Çık sanki ne oldu yıkandığında ne oldu? Yürüyüşe bak. Ah, bu evi biz geçindiriyoruz be.
Temizlik işine asla girmem bu arada. Ha, temizleyenler var. İyi. Burada bedava yemek var. Yememiz yok mu?
Hamile kadın, hamile kadın mutsuzluktan ölecek.
Sen kadın <laughs> hamile deme artık.
Hamile kadın dün gece şey kaldı, açıkta kaldı, uyuyamadı.
Peki.
Neye güldün sen?
Kadın hala hamile diyorsun da o bakımdan. Ben üzüldüm kadının yerine.
Ne yapıyorsun? Ay yemeğini banyoda yıkamayacaksın.
Hadi artık. Biri bizi kovalamaz umarım.
Aa helalsin be.
İyi tamir eden var. Şey arkamızdan temizlik yapan var. Güzel, çok güzel.
Bak gerçekten bu insanlar deli meli ama yardımsever.
Craft furniture var. Oha. Ne planter?
Garden planter yapmak
Okay. Bar stool. Aa, bundan yapabiliriz ama yapmalı mıyız? Yani yapalım ya. Güzel durur. Bir tane. Ona da ağaç çekeriz bir tane. Elma ağacı.
Üstümüzü keşke değiştirebilsek, şu çirkin şeylerden kurtulabilsek.
<laughs> Yani saçma kıyafetler aynı.
Ooh. Naya Floof.
Bizim bir tane düşmanımız vardı. O da şuydu değil mi? Nerede o? Uyuyor mu? Yok uyumuyor. Hadi bakalım. Durmadan birileri birbirlerine kızıyor. Durmadan kırmızı böyle şeyler çıkıyor yukarıda.
Aa, mühendis pek bir mutlu. Hemen onun gidip mutluluğunu bozmamız lazım.
Okey, benim inventory'me düşmüş. Ha, şuraya düşmüş pardon.
Şurada. Aynen. Bizim burada dursun, bize gölge yapsın. Nasıl fikir? Gölgesinde iş yapalım. Purchase seeds. Okey. Açalım. Muz ağacı uygun mudur?
Konuşuyoruz. Muz ağacı çok severim.
Arada bir sularız. Evet. Bunlar başka birileri mi? Bizden mi bunlar? Bunlar ikisi de bizden. Bu yoga asla boş kalmıyor bu arada. Bunu da sulayalım. Hanımefendi isterseniz siz de yapabilirsiniz bir şeyler. Satıp aile ekonominize katkıda bulunmak isterseniz hani.
Yok ben almayayım.
Anlıyorum.
Bu arada hayvan, ay hayvan nereden çıktı ya, ne alaka? Şey parti adamıyla ikiz gibiyiz ha.
Bu adam değil mi? Craft Sculpture. Bundan yapalım madem. Şu adam hala şey yapmadı bu arada. Hı, bıraktı. Tamam. Sen bu işi bırak. Sen şu adamı bir sinir et bakayım. Mean. Küfür edelim adama. <laughs> Durduk yere adama gidip küfür edelim. Merhaba.
Karanga Boif.
<laughs> Ooh, Kaba Dizi Inja.
Ha, başka kötü şeyler.
Squad Queries problem is.
Ne hakkında? Argue about. Siyaset hakkında şey yapalım.
Oh, ho, ho, ho.
Sinirlendirelim. Tartışalım daha doğru.
Voibi, Filpa, Pushi Bibadoy, Pano.
Ah.
Sif. Nikim. Pizoi.
Dempsa.
Thompson.
Annesine lama diyelim adamın.
Yabibo, Jamul,
Lama. Püh.
Senin anan lama.
Bespagane, Wabarani, Fremic Bobisi, Snip.
Senin anan lama be. Senin anandır lama.
Skiba Daesh Branka. Quex Harf.
Hala şu an sinirlenmedi bana.
Eksi 4.
Neden?
Snurbiafa Pelzo. Creebo Creech.
Squarble Tarbahe Farbina.
Eno Planar.
Orbitok.
Oh,
Bak bir tane
Argue.
Jarbin Decor.
daha yaparsan bir seviye şey olacak, bir tane bir şey görev bitecek.
Etzna. Frank.
Hı hı, bir tanesi olmuş olacak aynen.
Florid Fenoy.
Şey içecek atalım.
Nibta.
Kafasına. Aa, tam bir cin suratlı.
Polka Free, Meshka, Trainee Bipsum, Lemphi Nulitz, Zappenquar, Gorbani, Ziragua Penarb,
Try to calm down.
Aha.
Fiziquabe. Oh.
Abgor. Ah.
Chaw Valbizi, Benkopa, Entry.
Burada asla bizden nefret ettiremiyorum.
Sanksa Benarp, Helka Befte Labona.
Etti etti very
Aha!
Ki.
angry.
Naya Floof, Yamasani. Barovi Sensen. Ooh, Wogra Tredge.
Şeytanlık
Oh, Snurb. Gorimbarospa.
Ah.
Fuente. Lamina Gabar.
Fra Swiss Garsa.
gayet very angry gidiyor şu anda.
Oh, Iroquois Refsig,
Tamam.
Ama biz çok keyifliyiz.
Yam full stop. Karenzi.
Biz bundan çok keyif aldık.
Wasanex Nurchel. Squaz Nurska. Meshka Craney.
Sen gidip ne dinliyorsun?
Possum Oxnaz. <laughs>
Oh.
Najelna. Barove Sensen Gorch.
Don't.
Markdone.
Oh.
Awuvine Zaphis. Yanabi Stuleng.
Senin bıyığın var ya bıyığı.
Kirash Abswars Wasabu.
Bıyığın hiç olmamış.
Abenor Bantrip.
Hiç yakışmamış o bıyık, sana söyleyeyim.
Boy Yarba.
Deniyorsun sen.
Soba Glorf.
<laughs> Aynı bıyık bizde de var bu arada.
Benim dali bıyıklarıma
Infra.
Mel.
benzetemezsin.
Kenji. Strulane. Kadorzor. Nino.
Tamam.
Ah, Shali Prag.
Stoon. Chalu.
Happy Baropon, Bonifage.
Peki yani mesela biz böyle evin içindeki diğer
Nay.
Rapna.
insanlarla iyi anlaşabiliyor muyuz?
Skiba Daesh Branka.
Tabii. Ama şu an sadece şey, bu adamı hedef seçtik.
Quex Harfin. Tabi.
Bu adama kötüyüz.
Yok yok, bu kötü kötü, bu kötü de
Limple Grebo.
Hı hı. Ha, şu an dislike oldu bizde.
Klebo New.
aldık
Voibi,
Sonunda.
dislike.
Filpa, Pushi Bibadoy.
Tamam.
Tamam, başka birine geç o zaman şimdi.
Bir kişiyi de dışarıda oluruz ya. Onda. Dışarıdan birisini oluruz. Gelen illa şey olacak. Misafir gelir illaki. Onlardan birine
Zaten yalnız bence evden hallet yine ne olacak?
buzdolabını bozmuşlar. Tebrik ediyorum sizi.
Ya, aptal kafalılar ya. Sana bir şey diyeyim mi? O televizyon da hemen bozulacak. Hiç kapanmıyor o televizyon.
Aynen. Biz bunu repair edemiyor muyuz?
Elektrik faturasına lama gibi gelecek. Ha?
Tamir edemiyor muyuz bunu? Heh, tamir edelim.
Repair.
Başka bir şey daha mı bozulmuş yoksa?
Wanna fetch.
Sen onu bırak şimdi bir saniye.
Şey biz mi tamir edeceğiz ya?
Evet, çünkü kimse buradan tamir etmeyecek. Tamir etmeyecek adım kadar eminim.
Aa, gitti sokağa siliyor. Aptal. Elektrik çarpacak bizi.
Tissaweeb. Managa.
Şu üstünü bir değiştir ya.
Oh.
Peki biz başarabiliyor muyuz tamir etmeyi?
Bakalım başarabilecek miyiz? Orada birisi işedi mi ne yaptı?
Elektrik
Gitmiş orası ıslanmış. Muhtemelen birisi altına yaptı bu arada. Sana söyleyeyim, şu yaptı çünkü bu şey utanmış bir şeyden. Bu arada her zaman buralarda bir yemek var.
hangisi? Hamile mi?
Birileri yemek yapıyor ve unutuyor yaptığını.
Hamile olan yapmış olabilir bak çişini tutamaz hamileler.
Taktın hamileye neden?
Her yer niye ıslak peki?
Yani o kadın sana ne etti kardeş?
Üstüyle uyumuş bir de. Aptal. Kokuyor artık. Bu ne yapıyor? Bankla konuşuyor.
<laughs>
Ne yapıyor bunlar?
Bilmiyorum.
Aa, herkes bir şeyle konuşuyor.
Ne yapıyor?
Yaptık be. Ne yapıyor? Dağıtıyor da.
Hey.
Helalsin be kızıl kafa.
Bunda yemeğe başlayalım.
Şuradaki yemek mi?
Efendim?
Heh, bari. Tamam hep ortalığa konuyor. Ay şu bahçıvan var ya hiç eksik olmadı o bankın üstüne konuşup duruyor. Hamileyi bir izlesene bak ne yapıyor orada. Gidiyor bütün yataklara yattı. Kokuyor kendi kokusundan midesi bulanıyor. Bir aklına gelip de banyo yapmıyor.
Ve bir şeyler yapıp duruyor.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Git bir banyo yap.
Ne var burada ablacığım? Kimle konuşuyor? Bu yorganın altına girebilirsin.
Bak bütün yatakları dolaştı.
Duşu hepsini yatıp kokutup diğerine mi geçiyor?
Evet.
<laughs> Bu ablamız da televizyona bir şeyler anlatıyor. Memleketimden insan manzaraları.
Ev çok iyi değil mi ya pavyon? Bu bahçıvan gerçekten sürekli şeyle konuşuyor.
Ne yapıyor diye bakıyorum. Galiba en akıllı karakter bizim karakter olabilir.
<laughs> Evet.
Ne yapıyor bu diye böyle baktı. Ablaya bakmayalım şimdi. Yıkanıyor.
Delilik yapacak fırsatı olmuyor ki bizimkinin.
Herkes kendi kendine konuşuyor.
Vips Wabitabe. Tharp Thenig.
Birbirleriyle konuşmuyorlar asla.
Ne?
Ha, konuşuyor bunlar, konuşuyor sonunda. Bizim karakter nereye gitti?
Ay korkutucu biraz.
Bizim karakter
Yoga yapacak. Aa, bayıldılar şu yogaya.
Birazcık sakin sakin yoga yapmasını izleyelim mi?
Çok beyefendi durmuyor mu ya? Aşırı beyefendi bence.
Evet. Şimdi Orhan Veli'den bir şiir okuyorum sizlere.
Aa, nereye gidiyorsun?
Kaçtı. <laughs> Tamam, okumuyorum.
<laughs> Şiir okuyorsan ben gidiyorum.
Ben gittim acık.
Down.
O kadar akıllı değilim.
Aa, uyuyası geldi.
Shuna.
Üstüne yatacak bu arada.
Üstünü değiştir.
Adım kadar eminim.
Ya bunlar niye üstlerini
Yakışıklı bu. Ha, şöyle.
değiştirmeden yatıyor?
Ha bir dakika. Tuvalet boşsa bir tuvalete girelim. Boş. O işi bir halledelim sonra uyuruz. Şu an yataklar zaten boş. Koş koş koş.
Oshtaroy.
Git git.
Grovel Nerksdery.
İşim var ya. Yapacaksan dışarı yapsan.
Pleva Zarps.
Gelme. Geldi. Şu an utandık.
Aa,
Tube.
Bunun olacağı çok belliydi ki. O kadar belliydi ki. Neyse birazcık uyuyalım.
bakıyor. Ha, mahvoldu.
Hadi uyuyalım. Neyse utanması geçsin biraz bari. Senin abla ne yaptı? Senin abla gitti.
Aa, benim ablacığım artık bir banyo mu yapsa ya?
Senin abla harbiden, ablayı harbiden yıkanmıyor.
Bak, bak kendini koklayıp şey yapıyor, öğürüyor.
Asla yıkanmıyor bu arada. Asla.
Elini yıkayınca geçmez. Banyo sırasına gir aptal.
Abi. Hadi.
Heh, boş. Hadi boş.
Lan yatabilirsin hadi.
Git anca orada kızıl kafalıyla dedikodu yap.
Bu banyo o kadar kirlendi ki.
Abi, heh, heh.
Sonunda.
Hadi.
Hayır, tuvalete girdi. Hayır, tuvalete girdi. Bayılıyorum şu anda. Heh, gir.
Heh, tamam.
Süper.
Mahvolmuş. Eti mazot olmuş. Bak.
2 saniye girdi, ona da birisi geldi. Ve kovdu onu.
Aa, aa, sen ne kadar şeysin.
Ablacığım sen git biraz daha yoga yap. Dur uyu.
Bir şey söyleyeceğim. Dışarı çıkıp havalanmaya mı
Çıkar mısın dedi, evden çıktı. Odadan çıkabilir misin dedi, evden çıktı.
havalanmaya mı çalışıyor?
Gün sayısı. Bu ablanın yıkanmayacak <laughs> sayısı. Şeyleri açıyorum. Bahisleri açıyorum. 3 gün daha yıkanmayacak bence. Sen kaç gün veriyorsun? Gidiyor mu şu anda yıkanmaya?
4 veriyorum.
Tamam hadi bakalım.
İmkanı yok, girmeyecek ya.
Şu an Monday, pazartesi. Hadi bakalım.
Hayır, banyoya girmişsin. Niye çıkıyorsun?
Bir insanın gidiyor başında duruyor.
Aa,
Simsiyah oldu bu arada. Simsiyah yani yanmışa döndü.
<laughs> mazot dökülmüş sanki.
<laughs>
Al işte bu şeyde bitmiyor ki insan.
Sıra asla bitmiyor. Evet, o tuvalette kirlendi, leş gibi oldu.
Of of. Neyse dur, kızıl kafa temizler orayı.
Suna. Nibnabin.
Biz iyi ki tuvaletimizi yapmıştık.
Imphalides.
Ne yapıyorsun? Çık oradan artık hadi.
Meshka from. One.
Ya boş boş konuşma.
Adam yaptığı tuvaletle konuşuyor bu arada.
Heh.
Onra.
Of git. Herkes geldi yine.
Abla gene çıktı. Biri gene kovdu onu.
<laughs> Ay üzülmeye başladım ben ona gerçekten.
<laughs> Odadan çık deyince evden çıkıyor bir de.
<chuckles> Gerçekten üzülmeye başladım ben ona.
Niye hamile diyordu. Uyudu.
Başta dalga geçiyordum da yani gerçekten bu kadar ezik olduğunu bilmiyordum.
Boş yatak varken de uyumazsın orada. Uyandı.
Bu kadar da ezik olmazsın ya. Boş tuvalet hadi git. Ya bak boşken lak lak ediyor. Heh, heh, heh.
Yıkanabilirsin. Evet.
Gir orta.
Hayır.
Aa,
Vazgeçti. Vazgeçti.
yatamazsın öyle.
<laughs> Biz de bu arada kış uykusuna yattık sanırım.
Yatamazsın öyle.
Hala uyanmadık.
<chuckles>
Neyse kimse yokken ben bir yıkanayım. <laughs> Benim bir yıkanmam yok mu?
Aptal hamile sen işte böyle kalırsın.
Şunu yapacaktım sadece.
Tuvaleti de bir temizleyelim bari.
Umarım banyo bozulmaz bu arada. Tuvaletin haline bak. Umarım biri siler temizlemeyi.
Nibna. Uminu.
Biz yapmayacağız mı?
Biz yapacağız da tuvaletimiz gelecek bir gün de ben asla buranın üzerine yapmam.
Yapmayalım. Kızıl kafa uyanınca silerdi. Kızıl kafanın umurunda var.
Temiz, zorunda kalırsam temizlerim sanırım.
Keşke bir tane şey yapsaydık, titiz koysaydık. Ama biz yapamıyoruz.
Aa, evet mantıklı olabilirdi. Neyse zor şey bir noktaya gelince artık sıkılıp yapıyorlar dedim ve yaptım. Helalsin.
Aferin be.
Helalsin.
Bustabood.
Helal.
Bedava yemeğimizi de yiyoruz bu arada.
Saquinario.
Bu bedava yemek asla şey olmuyor.
Full bedava.
Wash. Compra Buncaro.
Şeyimiz yok mu? Sadece bedava yemek beklememiz.
Tamam.
<laughs> Sadece bedava yemek bekliyoruz.
Yap. Bir şey diyeceğim. Eğlencemiz berbat.
Evet birazcık televizyon izleyelim.
Biraz sohbet, muhabbet.
Watch Channel. Watch komedi var mı? Komedi let's go.
Yana kayınca görmeye başladı.
Room.
Puanımız artıyor.
Hamile hala girmedi banyoya.
Snurb. Fricadafuna.
Biraz da buradan izleyelim.
Vovalsobi. Snape.
Buradan izleyince farklı kanal buluyor sanırım.
Befete Pelka. Femboy Sigluna Vul.
Yibsy.
Ponka. Philon Flarbin Toby.
Televizyon hiç kapanmadı.
Purple. Hamba.
Ah. Happy Shelba.
Hamile yüzünden bütün evi temizlemek gerekecek he.
Biri tuvalet yaptı. Geçmiş olsun.
Neden çok kötü hissediyor? Ha.
Hamile hala yıkanmamıştı değil mi bu arada?
Hayır.
Evet. Doğru.
Kalk da çık oradan yoga yap. Bak çok kötü hissediyor adam.
Bizim adam mı? Tamam.
Hmm, basmasın da üstüne.
Practice yok. Okay, let's go. Fanımız iyileşti zaten. Tamamdır. Başka biri gene yıkanıyor ama hala hamile.
Uyu uyu hamile uyuyor orada anca uyusun.
Hamilenin adı ne? Alicia. Alicia'ymış. Ama hamile diyoruz.
Aliş.
Bizim için hamile.
Ha, tamam Aliş diye.
Biri daha yakın. Adam galiba.
Popoya zoom mu yapıyor? Ne yapıyor?
Hayır. Manzaraya döndürecektim. Size Orhan Veli'den bir şiir anlatayım. Söyleyeceğim.
Zafer kaçmadı.
Akdeniz ardından tepelerin veda vakti geldi.
Sesin gelmiyor.
Veda vakti zamanı geldi. Teletabilerin. Niye sesim gelmiyor mu?
Gitme vakti geldi. Teletabilerini duydum sadece.
Ha. Neyse. Şey yok mu? Bu nedir? Güneşe selam mıdır? Nedir bu? Sen bilirsin.
Güneşe selam. Aşağı bakan köpek.
Bu.
Bunu bilmiyorum.
Kadın ne yapıyor orada? Vampir taklidi yapıyor kendi kendine.
Fembo. Tribna. Bones and Eves.
Sakin bir sabah. Aslında banyoya girmek için doğru zaman. Fakat bilin bakalım bu sırada uyuyan kişi kimdi?
Ah.
Ablacım uyan uyan. Yıkanma vakti geldi.
Aliş. Ah be Alişim.
Ah kardeşim.
O farını, o mavi cartlak farını sürmeye vakit buluyorsun.
Farı ben görmüyorum.
Güzel uykudasın şu an ama çok kötü kokuyorsun.
Stulane. Abernor Fene Spanu Letame.
Bu sana da geldi mi? Şuradan biraz uzaklaşalım bence.
Evet.
Lustige Garthura.
Bu bana geldi bu arada.
Nay Spino.
<laughs> Bedava yemek.
Fene Fino Stu.
<laughs> Hemen bulurum.
Tamam hadi yiyelim.
Um.
Bizim açlığımız yok doluymuş.
Yogayı bırak.
Serpa
Yapacağımız bir şey yok.
Karanisi.
Tamam yeter artık bu kadar. Artık kendimize gelelim. Ha, tuvalet boş ve temiz. Tuvalet zamanı, let's go. Koş, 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 koş.
Paros.
Tamamdır.
Duskitna.
Ha, şimdi bir tane daha şuna devam edelim. Bunun sulaması var mı? Bu arada hiç evimize misafir gelmiyor. Sanırım evden biriyle gene düşman olmak zorunda kalacağım.
Ver sonra iyi oluruz ya, yine.
Tamam. Düşman olmak istediğimiz kişiyi seçelim.
Ah.
Bir fikrin var mı? Tamam şeyin.
Çıvan.
Bahçıvan. Bahçıvan dediğimiz şu Graham mı?
Benim bir bahçıvan.
Fascinoy Valpe.
Sen buna mı bahçıvan diyorsun?
<sighs>
Hayır ya, kadın kadın. Bahçıvan kadın.
Bahçıvan kadın bu mu?
Hı hı.
Sims 2 mi bu? Buradan telif yemeyelim. O müzikten telif yiyeceğiz yoksa.
Pifatau Bavangi. Fimba Yanafab.
Aa, yapmışız.
You.
Satabilir miyiz onu?
Ah, Neebs.
Nereye gitti?
Hey, Sparsalatuni.
Ha şey. Karakter değiştirmişiz.
Sabaya Borbahe.
Bakalım.
Zappum. Buffet.
Biz bunu ne bu?
Lamina.
Ne durumda bu?
Krabani.
Bunu da at.
Imfalna Seraphi. Kalu Pizoi Brabani.
Bunu burada.
Yatibu Swoibeb.
Yaşlarımız ne durumda? Tamam. Bahçıvan kadınla düşman oluyorum.
Hı hı. Şimdi bak durdurdun ya. Ben bir gidip geleyim.
Bir durduralım, bölümü keselim.
Tamam. Aynen.
Sonra tekrardan devam ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.